Allah Allah. Fahri kainat, alemlere rahmet, verelim Muhammed Mustafa ve ehli beytine selamet. Allah Allah. Yüce Allah'ın selamı ve rahmeti Muhammed Mustafa'ya, Ali Mürteza'ya ve onların evlatlarına olsun. Şu fani mülküne ibret ile nazar kıl ey can. Gafleti eyle heba hali değildir meydan. Hani Sultan Süleyman, hani İskender Han, set hezar ömrü sürüyle geçirsen bir an, ne güle bülbüle baki a gözüm bağı cihan. Kime yar oldu muradınca feleki devri zaman. Sakın zevkine aldanmayın dünyanın. Vardır bin bir belası bir sefanın. Kime yar oldu bu dünya nazar kıl. Adüdür sana yar olmaz hezar kıl. Sevgili canlar, bu dünyanın hali böyle. Kervan kondu göçtü bir hana benzer, ömür geldi geçti yalana benzer. Biz dünyadan göçer olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, hastayken halimizi, giden olduk dostumuza, eremedik kastimize, gelenlere selam olsun diyor bugün bizden ayrılıp hak yolculuğuna çıkan Nuri kardeşimiz. Sevgili canlar, can cana, gönül gönüle geldik, cem olduk Hakk'a yürüyen canın etrafında. Döndük, pervane olduk, durduk Hakk'ın divanına, sığındık Hakk'ın rahmetine, merhametine, inayetine. Her can ölümü tadacaktır. Her şey aslına geri dönecektir. Yüce Allah'ın muradı budur. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim diyor. Bu nedenle Adem'i yarattım. Adem'in bedenini topraktan yarattım ama kendi ruhumdan Adem'e ruh verdim. Kendimi Adem'de seyrettim diyor Yüce Yaradan. Ölüm denen değişimde her şey aslına dönecektir.
Yani bedenimizi oluşturan toprak unsurlar toprak olacak. Ama ruh haliyle biz Yüce Allah'a aitiz. Ben insana kendi ruhumdan verdim diyor. Demek ki biz Hak'tan geldik, yine Hak'ka geri döneceğiz. Burada ölüm söz konusu değildir. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değildir. Gerçek ölmez, don değişir. Haktır efendim. Erenler der ki biz ölmedik, biz bu kevn-i mekanı seyrana indik. Geldik, gördük ve döndük. Mevlana Hazretleri de ben ölünce bana öldü demeyin diyor. Ben ölüydüm, dirildim. Dost aldı götürdü beni. Ölüm vuslattır, ölüm murattır, ölüm bizde enel haktır. Ölüm ölür, biz ölmeyiz, haktan özge yar bilmeyiz. Gönlümüze hak düşünce biz kavli karar bilmeyiz. Hak'tan geldik, yine Hak'a gideriz. Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli de ölümden neden korkuyorsunuz ki diyor, ölüm doğum gibidir. Yeter ki üzerinizde günah denen suç bulunmasın. Ölüm güzeldir, budur perde ardında haber. Ol demde erenler hem seyran eder. Öyle bir demdir ki perdeler kalkar, perdeler iner. Ama Azrail'e hoş geldin diye bilmektir hüner. Sevgili canlar, Azrail'e hoş geldin diye bilmek için insanın yüzünün ak olması gerekir, gönlünün pak olması gerekir. Özellikle insanın üzerinde kul hakkının bulunmaması gerekir. Yüce Allah, ben acıyanım, koruyanım, bağışlayanım ama kul hakkında ben adil bir hakimim diyor. Kul hakkıyla huzuruma gelmeyin. Ey can, razı etmiş ve razı edilmiş olarak dön Rabbine diye buyuruyor. Fecir suresi 27 ve 28. ayetlerde. İşte bugün aramızdan ayrılan Nuri kardeşimiz de bizden bu rızalığı beklemekte. Tenim teneşirde, canım hak yolunda. Bu dünyada beşeriyet aleminde ömür sürdük. Yedik, içtik, konduk, göçüyoruz. Emir Hak'tan geldi. Bir lokmanın, bir içim suyun, yedi adım yolun hakkı var. Sevgili canlar, dem bu dem. Bugün aramızdan ayrılıp hak yolculuğuna çıkan Nuri kardeşimizden razı mısınız?
Razıyız.
Dünya ve ahiret haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Dünya ve ahiret haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Dünya ve ahiret haklarınızı bir dahi helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Yüce Allah şehadetliğinizi kabul eylesin. Kul kuldan razıysa Hak da kuldan razıdır inşallah. Sevgili canlar, hep beraber dua edeceğiz. Allah Allah.
Ya Rabbi kerem eyle. Durduk divanına, sığındık senin cümleden yüce rahmetine, merhametine. Ya ilahi, senden geldi rahmet kapılarını aç. Koyma rasatta canisin Haydar-ı Kerrar. Bir kapı kapansa birini açar, la illa Zülfikar. Ey kainatı var eden, ruhların alıcısı, hesap gününün sahibi, rahmeti ve merhameti sonsuz olan Yüce Rabbim, sana varacak olan bu canımızın ruhunu şad eyle, günahlarını affeyle, suçlarını bağışla, hata ve kusurlarını iyiliğe çevir, yerini nur, mekanını cennet, menzilini mübarek eyle. Günahını acıdan, atar Ehl-i Beyt'ten, rızayı haktan, ervah-ı paklardan ayırma. Bizlere de bu hakka yürüme deminde hep beraber Hak la ilahe illallah, Muhammed'dir Resulullah, Ali'dir Veliyullah diyebilmeyi bizlere de nasip eyle. Geride kalan ev halkına, gönül dostlarına da sabır ihsan eyle. Allah Allah, Allah Allah. İkrar bend olmuşuz ol Murtaza'ya, sığındık umudumuzu vermeye zaya. Bağışla Hasan-ı Hulk-ı Rıza'ya, Şah-ı Kerbela'nın nuru aşkına. Zeynel Abidin'le yası çekeriz, Muhammed Bakır'la yaşlar dökeriz. Cafer hürmetine boyun bükeriz, bağışla Kazım'ın varı aşkına. Şah-ı Horasan'dır oğul Ali Rıza, ta ki naki hürmetine eyleme ceza. Askeri şanına medet kıl bize, bağışla Mehdi'nin sırrı aşkına. Yüce Allah yüce kitabımızda namazı salat diye tarif eder, bir dua etkinliği olarak. Ve yine elbet isteseydim sizi tek bir ümmet ederdim. Ama ben her ümmet için bir ibadet yeri ve bir ibadet şekli belirledim diyor. Yani her inanç toplumunun kendi anladığı dil ile ibadet etme hakkını Yüce Allah bize vermiştir. Hac suresi 67, Hud suresi 118, Maide suresi 48. Bizim erkanımız Türkçe eda edilecek. Yani tekbirleri de Türkçe söyleyeceğiz. Subhaneke'yi de Allahümme salli, yani namaz sürelerini Türkçe icra edeceğiz. Erkanımız dört kapı üzeredir. Evvel kapı şeriattır. Yıka bedenini, kirli hak katına varılmaz erenler denir.
Şeriat kapısı gereğince Hakka yürüyen canın bedeni yıkanır, cismi pak olur. Tarikat kapısında rızalık verilir, rızalık alınır ki verdik aldık, rızayı hak olur. Marifet kapısında affı mağfiret dilenir, dua edilir, yüzü ak olur. Ama hakikat kapısında ten turaba sırlanır, beden toprağa verilir, can Hakka uğurlanır, hak ile hak olur inşallah. Sevgili canlar, kıyamımız dara durmak. Sağ elinizi gönül Kabe'nize koyun. Yüce Allah, ben size şah damarlarınızdan daha yakınım diyor. Edeb erkan, mümine nişan. Allah Allah. Niyet ettik Yüce Allah için münacata, Muhammed Mustafa ve Ehli Beyti için salavata, Hakka yürüyen can için duaya, durduk divana, uyduk Şah-ı Merdan'a, Ehli Beyt-i Erkan'a, 12 imama. Allah yücedir. Allah'ım, sana inanır ve iman ederiz ki senden başka Allah yoktur. Allah yücedir. Allah'ım, İbrahim ve İbrahim evladına rahmet eylediğin gibi Muhammed ve Muhammed evladına da rahmet eyle. İbrahim ve İbrahim evladına bereket verdiğin gibi Muhammed ve Muhammed evladına da bereket ver. Şüphesiz sen cömertsin, sen yücesin. Allah yücedir. Allah'ım, senin hikmeti kudretindendir varlığımız. Senden geldik, yine sana dönüyoruz. Rahmı kereminle bağışla bizi. Mübarek eyle menzili devriyemiz. Allah yücedir. Yüce Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Sağ yanınızı selamlayın. Yüce Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Sol yanınıza. Şüphesiz alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'ın izzeti hürmetine, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için Türkçe El Fatiha. Allah Allah. Hamd alemlerin Rabbi Allah'adır. Rahmandır, Rahim'dir O. Din gününün maliki sultanıdır O. Yalnız sana inanır, iman ederiz. Şaşırmışların yoluna düşmekten koru bizi. Doğru yoldan ayırma bizi aman Rabbimiz. Allah Allah. Diliyoruz, acılarınızı paylaşıyoruz efendim. Allah Allah, Allah Allah. Doğum ile ölümü hak bildik. Teni turaba, canı hakka teslim eyledik. Allah Allah, tekbir verildi cana, canımız düşsün yola. Nuri kardeşimiz bizden ayrılıyor, Şah-ı Merdan'ın katarından ayrılmasın. Gelse lehim ömüne ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Sevgili canlar, cenazemiz Aydınlı mezarlığında toprağa verecek ve Hakk'a giden canımızın yine orada lokması olacak. Siz otobüse bir an evvel binmeye çalışın. Biz tünelden geçeceğiz. Biraz daha erken geliriz cenazeyle. Diğer canlar da otobüse binsinler. Cenazeyi alalım. Başınız sağ olsun.